Ne yaptın lan? Bırak beni, bırak. Allah. Lan seni poşete koyup satarım bak.
Bu muzun tadına bak Yasin.
Yürü git.
<chuckles>
Geliyorum abi, bu Rubber Bandits kauçuk adamlar videomuza başlayabiliriz.
Tamam.
Bir yere tıkladım, muz çıktı ortaya. Sağ tuşuyla yakala. Ekmek mi lan bu? Oo, ekmek.
Evet evet ekmek.
Duvara sapladım az önce.
Tuvaletin arkasındaki duvarı kırıp çıkıp çıkman lazım.
Balık.
Oradan kaçacaksın.
Neyle saldırıyorduk? Demin söyledi, ben bakmadım ona ya.
O ekmekle vuracaksın işte, o kadar. Tuvalete vurdukça balık çıkıyor. İstersen balıkları al, balıkla vur.
Ha, kapıya mı vuracağız?
Hayır, kapıya değil.
Hadi para çıktı.
Tuvaletin arkası kısmına, duvara.
Tut bir gel.
Sifonu kırdım. Sifon.
Bombayı mı tutayım? Bak ben de geliyorum gerizekalı gibi.
Sifon. E geçtim ben zaten. Balık mı daha iyi, ekmek mi peki?
Ben ekmekle dövdüm her şeyi.
Lavaboyu alacağım. Gel buraya lavabo.
Demin bir yerlere yakıyordun, gel gel.
Hadi bakalım.
Ne oldu?
Kaçış A Ş. <laughs> İyiymiş. Bu kadar.
Tamam. Geliyor.
Dükkanda Space ile aç. Görünümünü seç. Gözlük. Kaynak gözlüğü. Üstüme ne alayım? Bırak bir dakika, bir dakika. Süpermen'i bırakır mısın? Süpermen var burada. Turuncu. Seni buradan alıp götürürüm. Seni evinden aldırırım, koltuğa oturturum. Gel, bırak beni. Seni lobi koduna sıkıştırırım.
Oğlum ben bu koltuğu nasıl aldım? <laughs>
<laughs> Telefon çalıyor. Bir dakika dur. Telefon nerede? Oynamayın.
Bırak lan peşimi.
Oynama. Kim bu morlu? Allah'ım bomba attı buraya hesapsız. Gel buraya gel.
Ya.
Aa Figen elinde <laughs> bombayla koşuyor.
Ne?
Elinde bombayla niye koşuyorsun manyak?
Ben koşmuyorum ve ben kendi lobimdeyim.
Ben o benim o ben.
Biri canlı bombalık yapıyor.
Nasıl katılacağını söyleyin Figen'e.
Kim o morlu?
Ben de bilmiyorum zaten nasıl katılacağını. A ile katıl diyor. A'ya basıyorum, bir şey olmuyor.
Telefon. Yo yo telefon telefon kulübesine girecek.
He. Arkadaşa katıl. Ha, burada yazıyormuş.
Ondan sonra harfleri okuyacaksın.
Space ile açıyorsun. Ben, ben sana kodu söylüyorum Figen, hazır mısın?
Kodu girecek.
Bir dakika.
Görünüm değiştiremiyor. Bırak beni Yasin. Kodu söyle.
Ben değilim abi. Ben buradayım, buradayım.
Bırak.
Ben sarı başlıklıyım. Gerçi orası sarı başlıklı olmuş.
Benim niye şeyim değişiyor?
Hadi söyle bakayım kodu.
Bilmem. Defol git şuradan, işim gücüm var.
X Lüleburgaz Urfa R T X.
Okey okey.
Ne yaptın lan? Bırak beni, bırak. Allah. Lan seni poşete koyup satarım bak.
Bu muzun tadına bak Yasin.
Yürü git.
Tuşa basmam gerekiyormuş gelmek için.
Ben...
Abi şurada hareket yapmayın.
<laughs> Aha ben Badi Ekrem oldum. Çekilin. <laughs> Çok iyi oldu lan bu. Tut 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 push. Ya get get. Sen niye kop... Beni klonlamış adam.
İlk ben oldum aslanım. Bak bak bak, birisi elinde bombayla bekliyor orada.
Yanlış tutuyorum.
Figen o Figen Figen.
Ah! Hadi kendime patladım.
Çevrim içine koşun.
Hmm.
Haydi aksiyon yapmayın lan. Son kalan kazanır.
Yani size göre olmayabilir.
Hadi bak.
Son kalan kavga.
Let's go. Canımız var.
Hmm. Şimdi kimin kim olduğunu bir söyleyin bakayım bana.
Şu mavili benim.
Zebra benim.
Hayır yok.
Efendim anne. Bilmiyorum.
Birisi. Ha ben mor olmuşum.
Ay yüzmüyor lan karakterler.
Düştüm de. Ya vurma ama ne yapıyorsun?
Bir tane...
Öldün.
Aha silah var.
Tamam ben öldüm gençler.
Ha...
Özen kim?
Havuzdan özel silahlar çıkıyor abi.
Ben kendimi en son tanıyana kadar bayağı canım gitti.
<laughs> Patlayacak. Uzaklaş.
Kendine bomba.
Kullanmayı beceremez ki onu.
Ee, sağda tüp bidonlar var. Onların içine benzin olabilir. Bence kafasına fırlat onları.
Uuu.
Hey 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 hey.
<laughs> Gel buraya.
Kimin ölüsüdür? Koru beni Figen. <laughs>
Yes. Yes bebeğim. <laughs>
Hı?
Adam arkadaşını canlı kalkan yaptı. Cesedini kalkan yaptı ya.
Ha, tamam, Yasin su alırken kazanıyoruz arkadaşlar, hadi.
Tamam. Ganimetler. Nerede? Kaçış nerede? Giriş orada.
Heh, son anda yetiştim vallahi. E sesiniz yok.
Ay aşağı düştüm. Ay düşme düşme. Salağım ben. Benim beynim yok ya.
Aa, çevirmiş.
Oha o parayı.
Burada bir tane daha var.
Burada ne yap? Burası soygun yeri değil mi? Ne çıktı harita? Bana bir anlatın. Soygun. Nereye soyacağız?
E, ganimet ya sağ hayat gösterdi ya haritanın başında. Şurada bir tane daha
Ben yoktum, yeni geldim. Yeni geldim ben.
niye yeni geldi? Bak paralar var her yerde. Al paraları.
Alıp nereye götüreceğim gerekiyor? Bak İsmail biliyordur ya. Bilerek söylemiyor.
Ya hiçbir yere bilmiyorum abi ben.
Hayır arkadaş.
Deli misin sen? Biliyordur bilerek söylemiyordur, ne demek ya?
Oraya nasıl çıktın sen arkadaşım? Polisler geliyormuş. Silah bulun. Aha silah.
Ne oluyor? Polis, polis doğruluyor. Acemi, acemi.
Geldiler. Dur. Onu şey yapacağım, stunlayacağım.
Kız atlayamıyorum. Sıkıştım buralara. Heh, tamam.
Aha, kahrolası.
Git buradan. Ne kadar daha oyalarım bilmiyorum arkadaşlar.
Neredesin?
Bu polis ölmüyor.
O polis benim, <laughs> biliyorsunuz değil mi? <laughs>
Ben...
Bak özellikle bana oynuyor pislik herif ha.
Ha.
Hangisi sensin?
Mor patlıcan benim insafsız.
Tamam, muza, muz gel buraya. Dur seni bir kelepçeleyeyim.
Ya
Ben kazandım galiba. Hepinizi dövdüm. Evet. <laughs> Beni alkışlıyoruz.
kapımız olması lazım.
He?
Bizim çıkış kapımız olması lazımdı bir tane.
Var. Sol tarafta kapı açıldı. Ben kaçtım.
Var vardı da.
Siz kaçmadınız. Pa- para gözlük yaptınız. Ben gittim polis olup geri geldim. Ben kazandım. <laughs> Haydutların sırt roketi.
Haydutların.
Olur.
Jetpack'le karşıya mı geçeceğiz? Nasıl olacak? Kim haydut, kim hırsız ben onu anlamadım ya.
Ana!
Bak yanımdaki adam da bana vuruyor ya mi?
Altındayız.
Ya abi vurmak değil ki mesele. Ne yapacağımızı bulalım. Çekilin, çekilin.
Şey,
Kıyım.
arabalar beni eziyor ya.
He.
Neyin kıyımını yapacağız?
Anladın mı?
Anladım ne yapacağımızı.
<laughs>
Arabalara öldüreceğiz birbirimizi. Çabuk.
Ana araba beni ezdi.
Aha az daha gidiyordu. Ha, buna basın, bu butona basınca yeşili öbür tarafa çeviriyorsun galiba, değil mi?
Oha.
Öyle bir şeyler var.
Kendime kaydım.
İsmail'i bulun. Nerede, ne yapıyor? Ne yaptık biz şimdi? Bak öğrenmiş adam. Biz hiçbir şey yapmadık.
Sonuncuyum ya.
Sen ne yaptın da kazandın şimdi?
En... Size vurdum ya, en çok saf dışı bırakma. Bayıltma.
Ha, bu mu olay?
Olay bu.
Çok çok dandik. Devir geç. Kazanmak için seviyede son kalan ol. Asansörden kaçış, havalimanı.
Mantıklı mı? Git buradan.
Allah'ım intihar ediyorum. Çıldıracağım şu an.
Hey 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 lanet olası.
Oh, ben seni babacığım ben seni görmüyorum. Oh ben seni görmüyorum. Oh. Oo havada çarptı. Çanakkale sanki. <laughs> Sana öğretiyor yakala ve fırlat diye. Oh my gosh.
Ama al bakayım sen.
Öteki mahalleye gittim. Geri geldim. Arya. Arya. Gel gel tamam gel. Gel ne oldu söyle bakalım.
<gasps>
Figen gel buraya.
Bir dur da bir kalkayım. Ayıp ya. Adaletsizce bir savaş bu. Hayır dostum. Hayır, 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 hayır. Hayır.
Babaannede namaz mı kılacaksın?
<laughs> Gel aşağıda şey çıkacak yıldızın orada. Oraya git çabuk. Gidemedim. Figen aşağı düşersen devre dışısın, bitti.
Yılmaz düştü demeyin bana ya.
Yasin'i yakala.
O Yasin mi acaba?
Ben değilim o.
Oo, Figen'i yakala.
Lan vurun şuna. Vur. Tarayın şunu, tarayın şunu, tarayın.
<laughs> Budur. <laughs>
Kafasına vuracaksınız. Kafasına. Yanlış vuruyorsunuz.
Bir anda birinciliğe yükseldim. Ims ıms.
Evet. Soygun, soygun.
Ganimetle kaç.
Oo, paraları görüyor musun?
Giriş, ganimet, çıkış.
Oh yeah.
Tamam.
Oradan nasıl çıkacağız? Döne döne mi çıkacağız? Ben anlamadım şu an.
Döne döne çıkacağız muhtemelen.
Ben neredeyim ben? Nasıl çıktınız? Ha şuradan çıktınız.
Allah.
Allah. Allah'ım yarabbim.
Bay bay canlarım.
Ya adam pislik çıktı Rıza baba.
Evet. <laughs> Ben daha olayı çözemedim.
O birinciliğimi alamazsınız benim.
Fuck you.
Teşekkür ederim. Selam Ayhan, hoş geldin.
Yasin hileli oynuyor, hoş değil. Hay.
Ben hiç hile yapmadım.
Yasin her oyunda olduğu gibi pislik yapıyor. Ya sus konuşma ya. Seni şu an dinlemek zorunda mıyım?
Ya yapsam ya bir kere
Konuşma. Sus. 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 Birinciliğimi kıskandı.
gördünüz mü? Kauçuk adamlar
Ne oluyor? Ben gittik biz.
birbirini dövdüler. Ben yapmadım.
Biz kauçuk...
Neredeyiz?
Bırakın lan.
İn aşağı.
Allah Allah. Kauçuka bak bana vuruyor. <laughs> Bırakın lan beni. Buz oldum. <laughs> Allah. Gidiyorum. Ama o şezlongu. Verin lan şezlongu.
Ben ne oldu? Ben ne oldu?
Ya bu şey oyun gibi. Bizim en son oynadığımız oyun gibi.
Evet evet.
Ama daha
Kauçuk.
Yes.
iyisi sanki.
Kauçuk adam. Ya. Ya al şunu. Bize bomba atan robot kim? Yılmaz mı?
Sağa yürü, sağa yürü hadi sağ, herkes sağ.
Bir dakika dur dur. Bu lo- lobi galiba.
Hadi sağa yürü.
Sakin olun. Burası lobi olabilir. Tamam mı?
Ben herkes sağa yürüsün diyoruz arkadaş.
Bu adamı atıp Yılmaz'ı almamız lazım.
Yeni eleman gelmiş.
Buradan çıkım, çıkalım abi o zaman. Sığınağa dön yapın. E S C'ye basıp.
Tamam.
Ben yaptım.
Ya da.
Bunu birisi Discord'da yazsın da. Bak mesela Yılmaz demin düştü, geri gelemedi.
Geri geldiğinde kod istiyor mu ki tekrar, ne biliyor?
Söyle burada tekrardan. Sesli söyle ya.
Abi işte gelemedi geri. Birisi Discord'da şunu yazsın. Yozgat, Rize, Iğdır, Niğde, Ceyhan, Ceyhan.
Yılmaz komple gitti abi, zaten dönemeyecek.
Senin daha deminki bu değildi. Değişiyor ara ara yani. Neyin artısı ya?
Evet, kodum değişiyor. Lobi kodum değişiyor. Yazın. Lobiye çıkar.
Niye yazıyoruz arkadaşım? Ben de onu diyorum işte. Seninki değişiyor paso.
Aa, bir anlatamadım gitti. Ben yazayım bari. Yozgat.